Merhaba, bu videoda sizlere Logo Mind Navigator Web ve mobil arayüzüne eklenen Dashboard modülünü tanıtacağım. Dashboard modülü verileri görsel olarak sunarak karar alma süreçlerinin hızlandırılmasını sağlar. Dashboard ile tüm verilerinizi tek ekranda anlık ve anlaşılır bir şekilde görüntüleyebilirsiniz. Uygulamaya giriş yaptığımızda ana sayfa üzerinde panolarım ve tasarladıklarım kısa yolları eklenmiştir. Panolarım kısa yolu ile kullanıcının yetkili olduğu panolara erişim sağlanır. Tasarladıklarım kısa yolu ile kullanıcının tasarlamış olduğu panolara erişim sağlanmaktadır. Sol menüye panolar alanı eklenmiştir. Pano oluştur ile yeni bir dashboard tasarımına geçiş yapabilirsiniz. Tasarladıklarım içerisinden daha önce tasarlamış olduğunuz dashboardlarınızı görüntüleyebilirsiniz. Tasarım modu ile dashboard üzerinde değişiklik yapabilirsiniz. Tekrar görüntüleme modu ile yaptığınız değişikliği görüntüleyebilirsiniz. Mobil arayüzde panolar alanı eklenmiştir. Panolar alanında tasarladıklarım altından daha önce oluşturmuş olduğunuz tasarımlara erişim sağlayabilirsiniz. Web arayüzünde oluşturmuş olduğunuz dashboardları mobil arayüzde de görüntüleyebilirsiniz. Anlık olarak verilerini yenileyebilir ve filtreler vererek seçimler yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.